Onur kıtası görüşünüze hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım. Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Sol!
Değerli komutanlarımız, çok değerli subaylarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Türk Silahlı Kuvvetlerimizin değerli komutanlarıyla, kahraman subaylarıyla bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Sizlerin nezdinde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tüm mensuplarına, Mehmetçiklerimizin her birine, şahsım, ülkem ve milletim adına şükran dolu duygularımı ifade etmek istiyorum. Dün 100. yıl dönümünü idrak ettiğimiz Çanakkale Deniz Zaferimiz için kahraman ordumuzu bir kez daha tebrik ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale ile birlikte Hicaz, Yemen, Sina, Filistin, Irak, Kafkasya, Galiçya ve Balkan cephelerinde fedakarca savaşan tüm askerlerimizi rahmetle anıyorum. Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm gazilerimizi, bir gül bahçesine girercesine toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi hürmetle yad ediyorum. Milletimizin 200 yıllık makus talihinin kırıldığı yer olan Çanakkale, Kurtuluş Savaşımızın da habercisiydi. Aynı zamanda bu bir müjde mesabesindeydi. Kurtuluş Savaşımızın tüm cephelerinde asker ve sivil olarak savaşan gazilerimizi, şehitlerimizi de bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Kore'de, Kıbrıs'ta uzun yıllar süren terörle mücadele döneminde şehit olan, gazi olan tüm askerlerimizi minnetle anıyor, şehitlerimize rahmet diliyor, hayatta olan gazilerimize uzun ömürler temenni ediyor.
Değerli arkadaşlar, bu yıl 100. yıl dönümüne ulaştığımız Çanakkale Savaşları'nın 1877-1878 yıllarında yaşanan 93 Harbi ve 1912 Balkan Harbi ile birlikte değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Gerçekten de 93 Rus Harbi ve 1912 Balkan Harbi milletimizin hafızasında çok derin izler bırakmış, gönlünde çok derin yaralar açmıştır. Komutanlarımıza, subaylarımıza, askerlerimize yönelik operasyonları da ben aynı kapsamda değerlendiriyorum. Suçluyla suçsuzun, gerçekle yalanın, doğruyla yanlışın aynı torbaya konularak yürütüldüğü bu operasyonlarla şahsım başta olmak üzere tüm ülke yanlış yönlendirildi. Aldatıldı. Kurumlarımızın içinde örgütlenmiş, güçlü medya desteğiyle teçhiz edilmiş bir yapının Türkiye'yi ele geçirmek için yürüttüğü bir kumpasa, bir darbe teşebbüsüne hep birlikte maruz kaldık. Samimiyetle ifade ediyorum. Eski Genelkurmay Başkanımız başta olmak üzere birlikte mesai sarf ettiğim için yakından tanıdığım pek çok komutanın tutuklanmasına şahsen gönlüm hiçbir zaman razı olmamıştır. Tereddütlerimi, itirazlarımı o dönemde bu işin sorumlularına ifade ettim. Hatta kamuoyu önünde de dile getirdim. Ama o zaman önümüze konan ancak çoğunun sahte ve çarpıtılmış olduğu daha sonra ortaya çıkan belgeler, bilgiler karşısında hukuka saygı gereği yapacak bir şeyimiz kalmadı. Bu süreçte Başbakan ve hükümet olarak bizim de Genelkurmay Başkanımızın ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin de hukuk devleti ilkesine saygının gereğini yerine getirmek dışında bir duruşumuz olmadı. Uzun süredir temkinle yaklaştığım, faaliyetlerini takibe aldığım bu yapı biliyorsunuz 17-25 Aralık 2013'te doğrudan hükümeti devirmeye ve adeta Türkiye'ye topyekün el koymaya yönelik bir teşebbüse girişti. Yolsuzluk kılıfı altında başlattıkları bir operasyonla şahsımla birlikte ülkemizin tüm milli kurumlarını, milli projelerimizi hedef aldılar. Milletimizin desteğiyle bu teşebbüsü akamete uğrattı. Biz Türk Silahlı Kuvvetlerimizle, savunma sanayimizle güçlü olmaya mecburuz. Sadece kendi güvenliğimiz için değil, aynı zamanda umudunu bize bağlamış tüm kardeşlerimiz için buna mecburuz.
Güçlü bir orduya, güçlü bir savunma sanayine sahip olma isteğimiz asla kimsenin toprağında gözümüz bulunduğu kimseye saldırmak gibi bir niyetimiz olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine kimse toprağımıza gözünü dikmesin. Kimse tarihi ve coğrafi olarak 1000 yıllık beraberliğimizin olduğu kardeşlerimize zarar vermesin diye bunu istiyoruz. Biz güven içinde olmazsak, biz caydırıcı bir güce sahip olmazsak kendi geleceğimizi riske atmakla kalmaz. 100 yıllık bir aranın ardından kardeşlerimizle aramızda açılan kapıları da yeniden kapatmış oluruz. Ben bu yöndeki tüm çalışmalarında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, komutanlarımızın bugüne kadar yanında oldum. Olmaya devam edeceğim. Kara, hava, deniz, silahlı kuvvetlerimizin tüm unsurlarının en modern araçlarla, en eğitimli birliklerle donatılması için projeleri hayata geçirmeyi hep birlikte sürdüreceğiz. Savunma sanayinde dışa bağımlılığın anlamını en iyi sizler biliyorsunuz. Kıbrıs çıkarması başta olmak üzere pek çok acı hadiseyle bu gerçeği yaşadık. Müttefikimiz, dostumuz dediğimiz ülkelerin en ihtiyaç duyduğumuz zamanda nasıl bize tavır alabildiğini hep birlikte gördük. Benim ülkemizi bir daha asla böyle bir duruma düşürmemek için sözüm var, ahdim var. Aynı ahdi sizlerin de paylaştığına ben inanıyorum. İnşallah biten, devam eden, başlayacak olan projelerimizle 2023 yılında bu sorunu büyük ölçüde daha sonraki dönemde de tamamen geride bırakmayı hedefliyoruz. Bu düşüncelerle Harp Akademileri Komutanlığımıza, burada eğitim alan tüm subaylarımıza, tüm misafirlerimize çalışmalarında başarılar diliyorum. Bu ziyaret vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.